Ayasofya Camii Şerifi. Haftalarca, aylarca yürüdüm. Buradan tam şu bölgeden çektim. Takip eden dostlar bilecek. WhatsApp'tan, Instagram'dan, diğer sosyal hesaplardan. Hep dualar ve tesbihatlarla geçtim. Benim elimde başka bir güç yok. Yani elimdeki tek sermayem, edinebildiğim 3-5 bilgim, yapabildiğim birkaç amelim ve dilime dökebildiğim gönlümden gelen birkaç dua. Hep bu hayali görmek istedim ve Allah'a hamdolsun Allah onu nasip etti. Birilerinin gayretiyle, dualarıyla vesaire. Onun bereketiyle buradan her geçtiğimde duyguları hatırlıyorum ve bana şunu hatırlatıyor. 86 yılın etkisiyle olmaz gibi görüken şeyleri olduran Allah değil mi? Öyleyse gayretin neyse, imkanı neyse vazgeçme, mücadele et. Allah dilerse her şeyi oldurur. Burayı meşe yoluyken divan yolu yaptıran Allah, imparatorların sonra sultanların yolu yapan Allah bugün aklını yürütüyorsa yarın neden başka şekilde yürütmesin diye ümit veriyor. İşte Ayasofya bu kutlu ve kutsal bilgelik bunu öğretir, anlayabilirsek. O zaman ne diyoruz? Euzubillahimineşşeytanirracim. Ya müfettihel ebvab, iftah lena hayrel bab. Ey kapıları açıp kapatan Allah'ım, bize hayırlı kapıları aç. Ya Fettah, ey bütün kapıları açan.